Selamünaleyküm arkadaşlar. 20 Şubat Salı, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Saat şu anda 2'ye geliyor arkadaşlar. Hava biraz güneşliydi ama şimdi ayaza çekti. Bulutlandı. Serin. Arap uçuyor arkadaşlar. Bu Arap hangi Arap? Geldi oynamadı. Bu Arap kör dişinin yavrusu. Mesafeleri çok güzel kuşun ama takla yok arkadaşlar. Yani kuşta takla yok diyecek kadar az. 2, 3, 4 çok nadir. Biri çok bir taklayla ama mesafeleri gayet güzel. Yavru bu biliyorsunuz kışa doğru geldi. Tüyünü tam dizemedi. Bunun ekeliğine bakacağız. Dişi olsaydı bir tık daha güzel olurdu. Ama sefer sayısı, uçması, gezmesi çok güzel. Sesi, soluğu, taklayı omuzlaması, yani bunlar çok güzel. Yani zaten onun Arapların genel özelliği taklanın kalitesi. Ama gel gelelim ki takla yok. 3-4 vurduğunda 35-40 metre gidiyor arkadaşlar. Yani zaten bir takla da vursa 25 metreyi buluyor, 20 metreyi geçiriyor yani her türlü. Bir iki gelsin çekeyim. Sonra kirliyi uçuracağım arkadaşlar. Ondan sonra da yanar döneri. Ondan sonra da dükkanı kapatıyoruz. Yavruları verdik havaya. Bir de yavruları çekeriz. Bayağı yavrular uçumunu aldı. 4-5 gündür uçuyorlar. Aslında ilk ikinci gün falan çektiydim ama video kısa olduğu için paylaşmadım. Yavrular gayet başarılı, güzel bir şekilde uçuyorlar. Dün güneşliydi. Dün çok geliyordu. Bugün 2-3 dakikada, 4 dakikada geliyor. Dün sık geliyordu. Dün 2-3 turda bir giriyordu. Gelsin çekeyim arkadaşlar. Bakın beğenecek misiniz? Güzel, güzel, güzel. Aferin oğlum sana. Hadi. Aferin sana. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane oyununa geldi. <laughs> Ondan önce de bir tane erkek atmaca şu kumruları kapanlardan simsiyah bir şey kovalıyor. Kargayı kovalıyor zannettim. Arkadaşlar hiç böyle daha önce görmediğim bir yırtıcı. Simsiyah ama Arap gibi. Şu vinçlerin oraya doğru gitti. Şu kuleler var ya arkadaşlar.
Şu tarafta, şurada da atmaca vazgeçti onu kovalamaktan. Dün de şu sırtta gördüm de herhalde büyük ihtimal oydu. Onu da anlayamadım ne olduğunu. Çünkü kılıç kanadın kanatları sivri oluyor. Bunun kanatları küt, o büyüklükte. Arkadaşlar yakalayamadım ama iyi gitti bakın. Evet, bağladı. Yani o gittiği yer 40 metre arkadaşlar ama dediğim gibi takla yok hayvanda. Mesafe var. Boşuna bunlara ben uzun gidenler <laughs> demiyorum yani. Bunların taklalısı onun gibi bir yarım daha gidiyorlar arkadaşlar. Hiçbirini yakalayamadık ya.
İyi de yarısından sonra çektin abi.
Ay. Yapacak bir şey yok abi. Onu yakalayamıyoruz. Aa ne gitti la? Hala gidiyor ha. Vur. Vurmadı ha. Tepeyi bağlamadı. Arkadaşlar Arap yavrudan sonra yanar döner uçurduk. Kaan'la beraber izliyoruz. Bakalım neler yapacak. Kaan yine telefon kapanmış ama yine de yakaladım helal.
Nereye gidiyorsun oğlum, yeter.
Ne kadar gitti? Sence ne kadar gitmiştir?
Ora mı?
Ha.
45 falan var abi.
Ne 45 oğlum, biri gitti ya. <laughs> Orası en az 60 metre.
Tamam.
Tamam, bu sefer yakaladım herhalde ya. Hayır.
Kamerayı tutunca takla yapmıyor. Ben sana söyleyeyim, alerji yapıyor kamera.
Yapmadı. <laughs> Kameraya alerjisi var.
Vallahi.
Bu sefer yakaladık herhalde.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Aleykümselam Hamza, hoş geldin.
Sen ne yapıyorsun?
İlk defa taklalı bir seferini yakaladık.
Kılıç kanat düştü.
Yumuşak pirket gibi şey var ya, kirişler var ya.
Allah iyi gitti de. İki takla yaptı. Allah.
Çekersin.
Arkadaşlar kuş inmelik oldu. Kaan benden daha güzel video çekmiş. Birkaç tane güzel yakalamış. Ben hiç yakalayamadım. Kuş da inmelik oldu. Güzel seferlerin çoğunu kaçırdık. Bayağıdır da uçuyor. Şimdi saate de bakmadım ama inecek artık. Evet. Kuş da pırıltıyı veriyor. Orada çırpınıp duruyor. Neyse video uzamasın. İnerken de yakalarsak çekeriz. Hava iyice ayaza döndü. Hamza gel, Hamza gel, sıkıntı yok. Gel gel. İçeride oturacağız arkadaşlar. Kuşun inmesini bekliyorum ben. Arkadaşlar 1,5 saati geçirmiş. İnmeye çalışıyor. İndiremedik. Bugün sıkıntı yapabilir. Çünkü havada kararıyor. Normalde inerdi şimdiye kadar ama Kaan içeride oturuyor. İnişinde yakalayayım da video fazla da uzamasın. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Erkek arkadaşlar bu kuş. Mustafa bunlardan çok kuş oynattı. Ama nasip olmadı. İki tane daha uçuracak. Kanadı gelmiş. Kupaya denk gelsin diye şu anda uçurmuyor. Nisan'da başlıyor bizim yarışmalar. Önümüzdeki ayın ortasında başlar herhalde, bu ayın sonunda. Mart'ın birinde falan uçurmaya başlar. Kanatları geldi. İçinden bir tanesi de hazır yani. Haydi. Yok. Ya bugün bu kuş sıkıntı yaratıyor arkadaşlar. İnemedi. Evet arkadaşlar. İnişini yakaladık.
Bitti. Evet, videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyoruz. Kuşumuz budur. Kişi daha geliyor. Misafir çok abi.